Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayara LoL Wild Rift nasıl indirilir ve kurulur bunu öğreneceğiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Riot Games'in içerisinde LoL Wild Rift görünmekte. Fakat üzerine tıkladığınızda arkadaşlar, oyna dediğinizde sizden iOS, Google Play ve Galaxy Store içerisinden indirip telefonunuzda veya Android cihazınızda oynamanızı istiyor. Bilgisayardan bunu nasıl oynayacağız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken Google Chrome'a giriş yapmak. Wild Rift arkadaşlar, bilgisayarımızdan oynamak için bir emülatöre ihtiyacımız var. BlueStacks kullanacağız. BlueStacks deyip aratıyorum arkadaşlar Google'a. Ve ilk sırada bulunan w w w nokta bluestacks nokta com adresine giriş yapıyorum. Buraya giriş yaptığımda sağ köşede bulunan BlueStacks beş indir butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Sizler BlueStacks beşi indirdiğinizde BlueStacks X de uygulamanın yanında indirilecek arkadaşlar. Dilerseniz masa üstündeki kısa yolunu silebilirsiniz. Sol alt köşeden BlueStacks Install'a tıklıyorum. Gelen ekranda evet diyorum arkadaşlar. Şimdi kur diyorum herhangi bir değişiklik yapmadan. Kurulum sürecim başladı. Oyun içerisinde arkadaşlar Wild Rift ile ilgili tüm ayarları otomatik olarak BlueStacks yapılandırıyor. Yani sizler herhangi bir mouse tuş ataması yapmıyorsunuz. Size bunların tamamını gösteriyor. Alıştıktan sonra dilerseniz tuşların göründüğü noktaları soluk bir şekilde gizli hale getirebiliyorsunuz. Alışana kadar da gözünüzle takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstra da bir tuş eklemek isterseniz yapmanız gereken sadece klavye bölümünden tuş eklemek olacak. Veya değiştirmek isterseniz aynı şekilde yapılandırabiliyorsunuz arkadaşlar. BlueStacks beş ağırlıklı olarak profesyonel oyuncuların tercih etmiş olduğu bir emülatör arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla BlueStacks beşi kullanabilir ve dilediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Son olarak sistem gereksinimlerini denetliyor arkadaşlar. Bilgisayarınızın özelliklerine göre yapılandırmalar yapıyor ve en rahat ve en iyi F P S almanız için kendisini ayarlıyor. Siz ayrıyeten ekstra bir ayar yapmak isterseniz yine ayarlar bölümünden yapılandırabilirsiniz. Aynı zamanda BlueStacks beş nasıl indirilir videosu kanalımızda mevcut. Tüm detaylarını bu videoda anlattım. Dilerseniz o videodan da detaylarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kurulum tamamlandı. Emülatörüm açıldı arkadaşlar. Web sekmesini aşağıya doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi masa üstünde BlueStacks X, BlueStacks beş ve BlueStacks beş Multi mevcut. İlk öncelikle yapmanız gereken sol köşeden Play Store'a tıklamak. Ardından Play Store'da oturum açmanız gerekmekte arkadaşlar. Ben hızlıca normal telefonumda olduğu gibi oturumumu açacağım. Burada arkadaşlar oturum açmak istediğinizde ikili bir doğrulamanız varsa telefonunuza bir onay kodu gelecek veya mail adresinize bir onay kodu gelecek. Burada herhangi bir endişe etmeyin. BlueStacks en güvenilir emülatörlerden bir tanesi. Kesinlikle herhangi bir problem veya sorunla karşılaşmazsınız. Arkadaşlar Google Play Store'a giriş yaptım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi aynı telefondan nasıl indiriyorsak Google Play Store arama ekranına bir kez tıklıyorum. Buraya Wild Rift yazıyorum ve aratıyorum arkadaşlar. Daha sonra şunu tam ekran yapacağım. Ardından sağ köşeden install diyorum arkadaşlar. Dilerseniz F on bir tuşuyla da tam ekran yapabilirsiniz. Şu an içinde kontrollerimizi yaptığımız için tam ekranda durmasının herhangi bir değeri yok. Toplamda bir nokta elli dört gigabayt arkadaşlar. Hızlı bir şekilde indirilecek. Arkadaşlar oyunum indirildi. Şimdi play demeyeceğim. Geri diyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi masa üstüne kısa yol oluşturdu arkadaşlar. Aynı zamanda emülatörün de menü ekranında oyunumuzun kısa yolu mevcut. Şimdi her defasında hem emülatöre giriş yapıp hem de oyuna girmek için emülatörü açıp buradan giriş yapmanıza gerek yok. Emülatörü kapatalım. Şunları da kısa yolları da silelim arkadaşlar. Üzerine çift tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde başlatılıyor. İlk giriş yaptığınızda arkadaşlar sizleri temel eğitimden başlatıyor. Temel eğitimi tamamlamadan oyun içerisine geçiş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Arkadaşlar ben temel eğitimi tamamladım. Size oyuna nasıl giriş yapıldığını göstermek adına hızlıca bu ekrandan devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya giriş yaptığınızda Google Play Store, Riot ve Xbox'a giriş yapabilirsiniz diyor. Eğer bir Riot hesabınız varsa arkadaşlar direkt Riot hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eğer sıfırdan başlamışsanız Google Play Store'da yeni oturum oluşturarak da giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Riot ile giriş yapacağım. Arkadaşlar şu anda LoL Wild Rift'e giriş yaptık. Bu ekrana geldiğinizde sizden öncesinde arkadaşlar Türkçe dilini indirmenizi istiyor. Türkçe diliyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de toplamda iki gigabayta yakın bir patch yüklüyor. Bunlar biraz zaman alıyor. Ben sizi bekletmemek adına bunların tamamını geçtim.
Kadardı arkadaşlar.
Umarım videom işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.